Bakın. Çok çok iyi. Serdar Leblebici isimli bir yazar diyorum ya. <laughs> Ressamımızın. Bakar mısınız? Lord of the Rings'i andırmıyor mu ya? Çok iyi. Şu da çok güzel. Roma'nın panoramik görüntüsü. Şunu o kadar beğenmedim. <laughs> Semih Kaplan'ın eseri. O kadar iyi ki. O kadar, o kadar. Şu detaylara bakar mısınız? Sulu boya bu arada. İnanılmaz detaylı ve o kadar etkileyici ki. Arkadaşlar, bu normal bir insanın yapabileceği bir eser değil. <laughs> Hakan Esmer isimli bir ressamın eseri. Roma anlatısı. Ve bu normal bir şey değil yani. Gerçekten şöyle dikkatlice bir bakın. İnsanlar delirmiş olmalı. İnanılmaz iyi.